Herkese merhaba, ben Can Baydar. Rock İstasyonu'nun bana yolladığı soruları sizler için cevaplamaya çalışacağım. Önümde notlarımı aldım. En sevdiğim şehir Bodrum ve Köln galiba. İzlemekten en keyif aldığım spor futbol. Ee, ama en çok snowboard yapmayı seviyorum. En sevdiğim içecek e, Guinness. Guinness içmeyi seviyorum. En son okuduğum kitap Gökçe Ataberk'ten beş nokta beş. En son kullandığın sosyal medya, bilmiyorum, her gün hepsini hepimiz kullanmak zorundayız. Hepsini devamlı kullanıyorum galiba. En değer verdiğim insan ailem, annem, babam, kardeşim ve tabii ki yakın dostlarım, yakın dostlarım. Ama aile her şeyden önce gelir. En severek çaldığın şarkı, genelde e, en son yayınladığınız şeyleri çalmak için e, çok hevesli oluyorsunuz. E, dönem dönem değişebiliyor en çok o yüzden çalmaktan zevk aldığım şarkı. Tabii ki e, birkaç şarkı var. İşte Ben Öldüm, Bana Bir Şarkı Söyle, Yarım gibi. Onları çalmak her zaman sahnede çok özel oluyor çünkü seyirciyle e, çok güzel bir paylaşım oluyor. E, ama öte yandan e, şimdi on dördünde bir konserim var Kadıköy'de, Durak'ta. Yeni çıkardığım şarkılar Ateş ve Yine'yi ilk defa orada çalacağım. E, mesela şu anda en fazla onları çalmak istiyorum. Beni en çok onları çalmak heyecanlandırıyor. Gittiğin en son konser sanırım e, Morlar'ın senfonik konserlerinden biriydi gittiğim en son konser. En son izlediğim film, e, malum pandemiden dolayı hepimiz bütün filmleri izledik. E, sanırım geçen gün e, Netflix'te Brad Pitt'in e, bir filmi vardı, bilim kurgu, Yıldızlara Doğru mu ne diye çevrilmiş. Onu izliyordum. Galiba en son onu izledim. Bu ara biraz bilim kurgu izlemeyi seviyorum.
En beğendiğin Türk vokal? Çok çok fazla var, çok fazla var. Hep yani bana ilham veren çok. Kaan Tangöze'yi sayabilirim. Ee, en sevdiklerim arasında. Sanırım Kaan Tangöze'yi söyleyebilirim. Ve Sertab Erener'i söyleyebilirim kesinlikle. En beğendiğin yerli grup? Yine sanırım Duman'ı sayacağım burada da. Yabancı, en beğendiğin yabancı o kadar çok var ki seçmesi çok zor ama ben sanırım e, iddialı bir Vampire Weekend fanıyım. Vampire Weekend'i dinlemeyi çok seviyorum. En son aldığın albüm sanırım en son kütüphanene eklediğin albüm veya indirdiğin albüm falan. Ee, sanırım önümüzdeki hafta Iron Maiden'ın yeni albümü geliyor. En son ne e, indirdim, ne dinledim albüm olarak hatırlamıyorum. Ama Iron Maiden'ın yeni albümünü merakla bekliyorum. En büyük hayalin, en büyük korkun gibi sorular var. Ee, sanırım en büyük korkum sevdiklerimden ayrı düşmek, sevdiklerime bir şey olması. Ee, herhalde budur. En büyük hayalim de e, biz müzisyenlerin hayalleri hep işiyle gücüyle oluyor, ilgili oluyor. Benim de en büyük hayalim e, yazabileceğim en güzel şarkıyı yazıp kaydedebileceğim en güzel şekilde kaydetmek ve çalabileceğim en güzel konseri çalmak. E, öyle çok hayaller kurmak ve hayattan beklentiler yaratmak e, bana göre değil. Ben anın içinde kalıp e, yapabileceğimin en iyisini yapıp o anın hakkını vermeye çalışıyorum. Bana iyi gelen bu. Sanırım bütün soruları erittim. Hepsine cevap verdim. Ee, çok teşekkür ederim bana yer verdiğiniz için. Ee, on dördünde Kadıköy Durak'ta konser var. Herkesi beklerim. Ateşi ve Yine'yi ilk defa sahnede çalacağım. Ee, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.